Bastık mı?
Bastım bastım.
Evet reis.
Aa, geleceğin Avrupa şoförü.
Hat Avrupa şoförü. Hadımköy'e doğru gidiyoruz. Şekerpınar'dan.
Aynen öyle.
Burası da üçüncü Boğaz Köprüsü. Çok güzel. Harika köprü değil mi?
Çok hoşuma gidiyor.
Arabamız Mercedes on sekiz kırk bir. Konteyner taşıyoruz. Hadımköy'e. Dorseyi keseceğiz. Oradan boş mu geleceğiz?
Alacağız, bir tane daha alacağız.
Dorse alıp geri geleceğiz.
Aynı Şekerpınar'a bir dorse daha alacağız.
Şekerpınar getireceğiz. Bu iş zaten böyle. Al gel, bırak gel.
Aynen öyle.
Her türlü farklı farklı işler var bu işlerde. Harfiyatı var, o su var, yurt dışı var, yurt içi var.
Aynen öyle.
Çeşit çeşit. Biz de bir yerlerden başlıyoruz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Arkadaşlarımızın sayesinde.
İnşallah.
Seviyoruz bu işi. Severek yapıyoruz. Yapacağız da inşallah.
İnşallah. Allah kaza bela vermesin. Cemi cümlemize.
İnşallah, inşallah. Önce güvenlik dediğin gibi. seksen kilometre hızla gidiyoruz böyle. Hadi görüşürüz, bye.